Hikmet Pırıltıları. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar. Bir insan emirlerine itaat etmek şartıyla her türlü ihtiyacının padişahı tarafından karşılanacağını bilse, elbette onun istediği amelleri işlemekte, işlemekle o lütfa mazhar olmaya çalışacaktır. Mesela o padişah raiyetini onların tahsil derecelerine göre ücret veriyorsa, mesela o padişah raiyetine onların tahsil derecelerine göre ücret veriyorsa, o adam da bu sahada ilerlemeye çalışacak ve eriştiği tahsil seviyesine göre o lütuftan istifade edecektir. Şimdi bütün imkanları yerinde olduğu halde okumayan ve cahil kalan bir kimse padişahtan hiçbir lütuf görmeyip dilenciliğe mecbur kalsa diyebilir mi ki padişah bana zulmetti veya padişah benim hakkımda öyle takdir etti? Elbette diyemez. Böyle bir iddiada bulunan kimse kendisini padişahın lütfundan iyice uzaklaştırmaktan başka ne elde eder? Yani böyle demekle tahsili mi artar? Kendisine maaş mı bağlanır veya aniden hiç beklenmedik bir makama mı yükselir? Elbette ki hayır. İşte Cenab-ı Hak da bizlere lütfunu ne şekilde kazanabileceğimizi ve hangi makamlara, hangi amellerle sahip olacağımızı ferman-ı ahkem olan Kur'an-ı Hakim'le beyan buyurmuştur. İstediğimiz her ameli işlemek ve işlediğimiz bu ameller nispetinde onun huzurunda derece ve makam kazanmak bizim ihtiyarımız ve iktidarımız dahilinde olduğuna göre neticeden şekva etmeye katiyen hakkımız yoktur. İşlediğimiz veya işleyeceğimiz bütün amelleri alim-i kulli şey olan Zat-ı Zülcelal'in daha evvelden ilmi ezelisiyle bilmesi bizi mesuliyetten kurtarmayacağı gibi bu bilme keyfiyeti bizleri müsbet veya menfi bir iş yapmaya da zorlamamaktadır. Malumdur ki bir öğretmen her bir talebesine dersine çalıştığı ve muvaffak olduğu derecede not vermekte ve çalışmayan ve dersine devam etmeyen talebelerin umumi gidişatlarına bakarak sınıfta kalacaklarını önceden beyan etmektedir. Bu hale göre ders çalışmayıp sınıfta kalan bir talebe hocasının kendisine zulmettiğini iddia edemeyeceği gibi o hocanın herhangi bir talebesinin sınıfta kalacağını önceden bilmesi ve söylemesiyle de o talebe mesuliyetten kurtulamaz. Bunun aksini iddia etmek çocukça ve adi bir bahane olup sahibine de hiçbir şey kazandırmaz. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar cümlesi bu hakikati ne kadar parlak ifade etmektedir. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar.
Bir insanın Cenab-ı Hak böyle takdir ettiği için ben de böyle yapıyorum diye söze başlayıp kadere çeşitli itirazlarda bulunmasının ona bir lütuf bahşetmeyeceği bedihi olduğuna göre bu gibi sözlerin sahibini ancak felakete götüreceği de şüphesizdir.